Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Tarım Analiz Programı'nın konuğu GÜBRETAŞ Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tahir Okutan. Bugün gerçekten önemli bir konumuz var masamıza yatırdığımız ve biliyorsunuz program yorumcumuz ve daimi programcımız NEZİH SUYARAN da bugün konuğumuz. Bugün Tahir Bey ile beraber yapacağımız programda gübre sektörünü konuşacağız ve neleri yanlış yapıyoruz, neleri doğru yapıyoruz bunları anlatacağız. Tahir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, Tahir Bey hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Nezih Bey.
Şeref verdiniz. İlk önce ben başlamak istiyorum istersen
Teşekkürler.
Buyurun, buyurun lütfen.
Levent. Ya GÜBRETAŞ, GÜBRETAŞ. GÜBRETAŞ nedir? Ne zaman kuruldu? Kime aittir? Bu konuda biraz bize bilgi verir misiniz Tahir Bey?
Evet. Tabii memnuniyetle. GÜBRETAŞ 1952 yılında kurulan Türkiye'nin ilk kimyevi gübre şirketi.
Evet.
GÜBRETAŞ %75'i Tarım Kredi Kooperatifi.
Hı hı.
%25'i de Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Dolayısıyla evet, halka açık.
Halka açık yani.
Dolayısıyla GÜBRETAŞ %100 halk şirketi.
Evet.
Tabii biz GÜBRETAŞ olarak Tarım Kredi Kooperatiflerinin bir iştiraki olmamız münasebetiyle Gübretaş'ın hem ekonomik hem de sosyal sorumlulukları olan bir şirket. Tabii biz bu iki tarafı da gözetmek zorundayız. Ve ekonomik olarak Gübretaş'ı Türkiye'nin her tarafına yaygın bir şekilde dağıttık. Şu anda 7 tane bölge satış müdürlüğü, 13 tane mobil satış ofisi ve 2700 tane bayisi var.
Evet.
GÜBRETAŞ yıllardır Türk çiftçisine hizmet ediyor. 1952'den beri biz geçen sene 60. yılımızı kutladık.
Çok güzel.
Ve bu 60. yılda bu sene 61 oldu. Devam ediyor. 61. yaşımıza girdik yani. Ve 150'ye yakın, 150 çeşit ürünle Türk çiftçisine hizmet ediyoruz.
Evet, peki pazarda genel olarak Gübretaş'ın genelde gübre, bu konvansiyel gübre pazarına diyelim, pazar payı ne kadardır şu anda?
Evet. Gübre,
Herhalde çoğunluk sizde olması gerekir diye düşünüyorum.
evet. Türkiye'de son 10 yıla baktığımızda yaklaşık 5 milyon ton civarında gübre tüketiliyor. Yani ortalama aldığımızda. Bu iki önemli krizde, bir 2001'de bir de 2008'de 4 milyon 300 civarına düşmüş ama ortalamaya vurduğumuzda 5 milyon bir tüketim var.
Evet.
Biz bu tüketimin son yıllarda %30'unu biz yapıyoruz. Yani geçen sene biz 1 milyon 551 bin ton gübre sağladık. Çiftçilerimizin ihtiyacını karşıladık yani.
Yani %30'u bizim elimizde pazar.
Şimdi GÜBRETAŞ nedir falan dediğimizde şimdi algı da önemli, toplumdaki algı. Şimdi Gübretaş'ın kamu ayağı var.
Evet.
Tarım kredi kooperatiflerinden bahsetti biraz önce. Tabii ki ben tam olarak hatırlamıyorum ama 1 milyonun üzerinde bir üretici portföyü var, üyesi var daha doğrusu Tarım Kredi'nin.
Evet.
Bu anlamda da GÜBRETAŞ, sizin de söylediğiniz, ben de üzerine basarak söylüyorum, halkımızın.
Evet.
Geçmişten bugüne kadar geldisini böyle konuşursak Gübretaş'ın nereden başladık aslında onu bir söyleyelim ve şimdi aradaki fark nedir onu değerlendirir misiniz?
Evet. Şimdi GÜBRETAŞ tabii 1952 yılında kurulmuş ve sadece normal süperfosfat üreten bir fabrikayken 60 yıllık serüveni boyunca şu anda da iki tane kompoze fabrikası, bir de TSP fabrikası olmak üzere 3 tane fabrikası var.
Toplam çalışanı ne kadar?
Yapısal değil mi?
Evet.
Yapısından da bahsedelim yani.
Tabii.
Eskiden nasıldı, şimdi nasıl falan.
Türkiye'de 400 civarında çalışanı var Türkiye'de. Ama tabii şirketimiz 2008 yılında bir yurt dışı yatırım atağına kalktı. Çünkü ülkemizde gübre ham maddesi açısından fakir bir ülke. Yani Türkiye'deki tüketilen, evet, evet.
Biz hep bu şeyleri dışarıdan ithal ediyoruz değil mi? Ana kaynakları.
Tüketilen gübrelerin %93'ten fazlası ya ham madde olarak ya da mamul madde olarak yurt dışından geliyor. Dolayısıyla GÜBRETAŞ son yıllarda bir strateji belirledi. Ham madde kaynaklarına sahip olan yerlerde yatırım arayışlarına girdi. Muhtelif yerleri aradık. Afrika'yı, İran'ı, Türkiye Cumhuriyetleri ve bize bir yatırım fırsatı doğdu. İran'da yatırım kararı aldık. 2008 yılında İran'da Razi Petrokimya tesislerini satın aldık ve Allah nasip ederse bu yıl borcu tamamen bitiyor.
Evet. Çok güzel. Karlılık oranı nasıl orada? Doğalgaz orada biraz ucuz olduğu için herhalde biraz daha karlı bir kuruluş olması lazım.
Tabii kendine özel doğalgaz kuyuları var. Tabii gübre sektöründe eğer ham madde kaynaklarına sahipsen rekabet etme şansların artıyor. Çünkü herkes, bütün firmalar birbirinin üretim proseslerini, maliyetlerini biliyor. Maliyet, rekabeti ham maddenin kalitesi belirliyor ve ham maddeye sahip olma belirliyor. Biz de o yönde avantajlı bir şekilde oradan bir özelleştirmeden gübre tesisi aldık. Şu anda da çok da memnunuz o işten. Çalışıyor ya.
Üretimlerinizi ve pazarlama stratejilerinizi belirli bir sisteme göre yapıyorsunuz. Sonuçta piyasaya göre yapıyorsunuz.
Evet.
Piyasaya baktığımızda piyasadaki gübre kullanımı algısı nedir? Yani bizim çiftçimize gübre denilince akla ne geldiğini herhalde GÜBRETAŞ olarak değerlendirmişsinizdir.
Evet.
Ona göre bir çalışma yapmışsınızdır. Bu anlamda ne dersiniz?
Şimdi tabii şöyle, Türkiye'deki tüketilen gübrelerin %30'u azotlu grubunda. Yani bunlar ne? Amonyum nitrat, kalsiyum amonyum nitrat, üre ve amonyum sülfat.
Yani %30'u der ki 5 milyonun 3 milyonu.
Evet.
Yani 30'u orada biraz 5 milyonun 3 milyonu.
Evet.
2 milyon tonu da kompoze gübreler ve DAP gübresi. Yani 1,5 milyon tonu kompoze gübre, 500 bini tonu DAP gübresi. Tabii bizim insanlarımız genelde alıştıkları yönde veya gördükleri yönde gübre kullanmaya gayret ediyorlar. Ama biz de bu algıyı son zamanlarda değiştirmek için epey çaba sarf ediyoruz, gayret gösteriyoruz. Bizim bir gezici toprak tahlil aracımız var. Bu araçla tek elden Türkiye'nin toprak haritasını çıkarıyoruz şu anda. Ve yaklaşık 6.000'e yakın numune aldık ve analizlerini yaptık. Uydu kanalıyla da bilgisayarımıza işledik. Şu anda ekrana koyduğumuzda Türkiye haritası çıkacak pozisyonda.
Çok önemli bir şey. Evet.
Yani her 5 kilometrede bir toprak analizi yapmış pozisyondayız. Bunu aynı oya işler gibi aralarını doldurarak devam ediyoruz. Bu sürekli.
Aslında sorunun ne olduğunu baştan çözmüşsünüz yani.
Evet. Biz bunu çözdük.
Toprak analizi.
Bunu yaparken bu bize şunu da getiriyor. Üreticilerimizin hangi gübreleri kullanacaklarını, hangi ürünü ekeceklerini, toprağın yapısının ne olduğunu getiriyor. Biz de bunlara bakarak yörelere göre ve üretilecek ürüne göre, toprağın yapısına göre bitkiye özel gübrelere yöneldik. Yani bizim 9-10 tane bitkiye özel ürünlerimiz var. Mısır gübresi, fındık gübresi, pamuk gübresi, şeker pancarı gübresi. Daha yeni işte 13, 15, 18, 15 artı magnezyumlu ve bir gübre ürettik.
Hı hı.
Pancara özel süper pancar gübresi ve bunu da Konya'da dağıtımına başladık.
Bir de genelde Tahir Bey bizim tabii genelde çiftçi kitlemiz genelde işte klasik usullerle yapmaya çalışıyor.
Evet.
Tabii en tarımda da en önemli şeylerden bir tanesi bu işi bilgiyle yapmak.
Evet.
Tabii işte N nedir, P nedir, K nedir?
Evet.
İşte bunlar ana elementler azot, fosfor, potas.
Evet.
Bu tip konuda özellikle çiftçilere yönelik bir hizmetiniz var mı? Yani böyle veya böyle bir şey yapmayı düşünüyor musunuz?
Evet. Şimdi şöyle bir şey var.
Hani mini kitapçıklar hazırlayarak çiftçilere böyle not defteri gibi verip onların bilgilenmesini sağlamak açısından.
Bizim şöyle bir durum. Bizim bu toprak haritasını çıkarırken aynı zamanda bizim Türkiye genelinde 3 tane laboratuvarımız var.
Evet.
Bu arkadaşlarımız toprak numunesi almaya gittiği zaman zaten yani diğer yaptığımız işlemler ek olarak o yöredeki çiftçilerimizi eğitici ve bilgi paylaşıcı faaliyetlerini de sürdürüyorlar.
Yani biz eğer üreticilerimiz topraklarını tarım kredi kooperatifleri vasıtasıyla bizim şirketimize gönderirlerse biz onların ücretsiz yapıyoruz.
Evet.
Bu bizim için önemli bir sosyal sorumluluk burası.
Evet.
Yani
Tabii dışarıda mesela ücretsiz 30 lira, 35 lira gibi
Ücretsiz yapıyoruz.
evet, evet.
bir rakam var dışarıda.
O da sadece makro elementlerin analizini yapıyorlar.
Peki siz, onu soracağım.
Mikroları falan yaptıkları zaman bu daha da artıyor.
Hepsini yapıyorsunuz değil mi? İstedikleri analizi yapıyorsunuz.
Tamam. Eğer istenirse yaprak analizi de yapabiliyoruz.
Bedava.
Tabii çiftçilerimiz için özel yapıyoruz bunu. Ama
Ya sizin gübrenizi kullanması şart değil yani.
tarım kredi kooperatiflerinden gelirse yapıyoruz.
Yani tarım krediye verdiyse analizini.
Evet, evet.
Yani tarım kooperatifi üyesi bir çiftçi. Tabii
Evet.
Evet.
o kendi kooperatif aracılığıyla demek ki GÜBRETAŞ'a gönderebiliyor toprak tahlilini.
Evet.
GÜBRETAŞ da bunu ücretsiz olarak yapıyor.
Evet.
Buradan bütün çiftçilerimiz duysun bilsin bunu
Evet.
Duysun, tabii.
özellikle.
Ve bu yaptığımız analiz sonuçlarını da çiftçilerimize posta yoluyla bildiriyoruz ve herhangi bir ücret de almıyoruz.
Evet.
Bunun yanında bizim sahada gezen elemanlarımız var, teknik danışmanlarımız var, ziraat mühendisi arkadaşlarımız var. Bunlar Türkiye'nin her tarafında çiftçilerimizle yüz yüze görüşüyorlar. Biz 2012 yılında 150 bin çiftçimizle birebir eğitim çalışması yaptık.
Çok güzel.
Yani bu çok önemli bir sosyal sorumluluk şeyi.
Evet.
Ve biz bu eğitim çalışmasını yaparken ziraat fakültelerimizle, araştırma kuruluşlarımızla, gıda, tarım, hayvancılık il müdürlüklerimizle işbirliği içinde yapıyoruz.
Evet.
Hatta son zamanlarda Gıda, Tarım, Hayvancılık İl Müdürlüklerimize bağlı olan tarım danışmanlarıyla ilgili de eğitim çalışmalarımız, yani ortaklaşa çalışmalarımız oluyor. Bu bizi de son derece memnun ediyor. Ve çiftçilerimizle üniversitedeki hocalarımızı buluşturma gibi bir fonksiyon da zaman zaman yerine getiriyoruz. Ve biz şirketimizi de bu gerçekten destekliyor.
Tabii bunlar da özellikle tarım alanında yapılması gereken sosyal sorumluluk projeleri.
Rahatsızlık tespit edilmiş.
Evet.
Evet.
Ülkemizin rahatsızlığı tespit edilmiş.
Ama tabii işte bunun daha da yaygınlaşması lazım, daha da çoğalması lazım. Tarımda işte bilginin kullanımının artması lazım. Çünkü gübre çok önemli.
Evet. Evet.
Topraklarımız çok değerli. Bunları korumak lazım. Biliyorsunuz her yıl topraklarımız azalıyor.
Abi, kalıntı diyor. Bir de kalıntı diyoruz. Yani üreten, tüketen kesime baktığımızda kalıntı, kalıntı, kalıntı.
Evet.
Hatta biraz önce Tahir Bey'i misafir ettiğimizde bize kendi gübrelerimizle özel gübrelenmiş ürün diye bize bir şeyi vardı biliyorsunuz.
Evet. İkramımız var.
İkramı vardı.
Evet.
Güzel bir şey. Hem buradan işte dedim ya, sorunu çözülmüş ama çözümleri de bir şekilde yapılıyor.
Mesela dikkat ediyoruz biz Tahir Bey, yani Türkiye'nin her tarafını geziyoruz. Biz de biliyorsunuz Önder Çiftçi olarak bizim de farklı yerlerde derneklerimiz var. İşte danışmanlarımız çalışıyorlar ama bölgelere gittiğiniz zaman görüyorsunuz ki bazı yerlerde aşırı gübre kullanımı var.
Evet.
Bazı yerlerde az gübre kullanımı var. Yani şu dengeyi toprak analize göre yaptırmayı hala biz ülke olarak tam olarak beceremedik. İşte evet.
Yorumlayamıyoruz ama toprak analizi. Onu soralım isterseniz. Nasıl yorumluyorlar?
Şimdi
Kimler yorumluyor bu analiz sonuçlarını?
evet. Şimdi Nezih Bey, gerçekten ben Nezih Bey'i tebrik ediyorum. Yani önder çiftçiler olarak elinden gelen her şeyi yapmaya gayret gösteriyor.
Fuarlar falan da düzenliyor. Biz de onlara katılıyoruz, destek oluyoruz.
İnşallah bu sene hep birlikte Konya'dayız zaten.
İnşallah bu sene hep birlikte Konya'da olacağız. Tabii bizim şöyle bir şeyimiz var. Yani bu eğitim çalışmalarımızın ana başlığı bilinçli üretici kazanır.
Evet.
Eğer bu işi bilinçli yapıyorsanız kazanırsınız şeklinde bir şeyimiz var ve bu üreticilerimizi biz bilinçlendirmek için de bütün üniversitelerimizle, gıda araştırma kuruluşlarıyla hep beraber hareket ediyoruz.
Doğru.
Yani gübreyi satalım kalsın demiyorsunuz değil mi?
Bizde öyle bir şey yok. Kaldı ki zaten bizim bütün 150'ye yakın ürün çeşitimiz var ve bunların arkasında yani föylerimiz var. Bunları tanıtıcı föyler, kullanım kılavuzları var. Ve mutlaka yazıyoruz ya bu bizim size normalde tavsiyemiz. Bunu siz mutlaka toprak analizi yaptırarak gübreleri kullanın.
Evet.
Yani bizim en önemli, yani gübrelemede en önemli şart bitkinin tüm gelişim periyodu boyunca beslenme ihtiyacını karşılayabilmek ve bunu sağlarken çevre ve insan, bak bu da çok önemli, sağlığını, çevre ve insan sağlığını dikkate alarak dengeli ve düzenli kullanmak. Yani bu çok önemli.
Tabii bu çok önemli.
Bunun için biz çiftçilerimize şu imkanı sağlıyoruz. Diyoruz ki biz sizin topraklarınızı ücretsiz analiz yapıyoruz. Yani bizim arkadaşlarımızın o numuneleri gidip alıp kendileri de yapabiliyor. Eğer isterlerse yaprak analizi yapıyoruz. Tabii bitki besleme için sadece toprak analizi de yetmiyor.
Özellikle mikro elementler için çok önemli bu tabii.
Biz makro ve mikro analizlerini yapıyoruz hepsini.
Evet.
İstenildiği takdirde de yaprak analizini yapıyoruz. Yaprak analizlerinin de yapılması lazım. Dolayısıyla bitkinin ihtiyacı ve topraktaki noksanlığı doğru tespit edip doğru zamanda, doğru dozda, doğru miktarda gübre kullanmamız lazım diyorum.
Evet, bu çalışmalarınızın Tahir Bey yaygınlaşarak biz devam etmesini diliyoruz. Ben buradan başka bir yere geçmek istiyorum.
Evet.
Ya bu sene bizim tüm çiftçi arkadaşlarımız şu gübreler niye bu sene biraz pahalandı diye sorup sorup duruyorlar.
Can alıcı bir soru ya.
Gerçekten şu nitrat ya niye bu kadar pahalı oldu?
Bravo. <laughs>
1 liraya çıktı nitrat, şu amonyum nitratlar.
Evet.
Yani gerçekten geçen sene mesela normalde 354 yani 35-40 kuruş olması gereken fiyatlar dünya, yani daha önceki yıllarda, geçtiğimiz yıllarda 65-70 kuruş bandındaydı.
Evet.
Bu yıl 1 liraya tırmandı. Niye böyle oldu?
Evet. Aslında çiftçilerin tam istediği bir soru.
<laughs>
Yani şu anda alkış var yani.
Canı gönülden ve
Ama soruyor çiftçi arkadaşlarımız hep bize.
Evet.
işte herkesin de beklediği bir soruydu gerçekten bu. Tabii az önce de söyledim, yani ülkemiz ham madde kaynaklarında açısından sıkıntılı bir durumda.
Evet.
Yani özellikle amonyum nitrat gübresinin ana başlangıç noktası amonyak, evet, doğalgaz kaynaklı ve doğalgaz fiyatlarına bağlı olarak artık ve doğalgazın ucuz olduğu ülkelerde yoğun olarak kurulmuş bu tesisler.
Zaten azotlu gübrenin çoğu dışarıdan geliyor değil mi? Evet. Hı hı.
O yüzden İran'dayız.
Biz orada amonyum nitrat üretmiyoruz ama üre gübresi üretiyoruz.
O da önemli.
Orada da o da bize artı bir şey getiriyor. Gerçekten önemli bir şey.
Hı hı.
Tabii artık elinde ham maddesi olan, ürün üreten insanlar eldeki üründen daha çok para kazanmak için gayret gösteriyorlar. Artık büyük üreticiler de depo problemlerini çözmeye başlamışlar. Yani şöyle çözmeye başlamışlar.
Evet.
Bir fiyat oluşturuyorlar, hedef bir fiyat koyuyorlar. O fiyata gelinceye kadar satmıyorlar.
Evet.
Evet.
Depo stoklarını dolduruyorlar.
Stok var.
İhtiyaç var, piyasadan bulamıyorsun. Dünyadaki gübre fiyatları da arz talep dengesine göre oluşuyor.
Evet. Bu sene yani talep mi çok geldi diğer ülkelerden de fiyatlar arttı böyle?
Ve özellikle Rusya'dan ülkemize çok fazla şey gelmedi. Amonyum nitrat gübresi gelmedi.
Demek ki onlar başka yere sattılar.
Bir de stokladılar, kendi iç pazarlarına sattılar.
Evet.
Ve beklediler yani şeyleri, fiyatlar oluşuncaya kadar. Ondan dolayı bir de bu sene ekstrem bir durum oluştu. Yani ekstrem durum ne? İklim erken geldi. Yoğun bir, mesela çiftçilerimizin
Ha, evet. Daha ılıman bir kış, yani ondan bahsediyoruz.
evet, evet erken gelen ve çiftçilerimiz, üreticilerimiz de Nisan-Mayıs aylarında tüketmesi gereken, atması gereken gübreleri
Erken gelen bir bahar.
Daha erken.
Ocak-Şubat aylarında almak için talepte bulunca sanki çok bir talep patlaması varmış gibi bir pozisyon oluştu. Şimdi yavaş yavaş oturuyor. Yani fiyatlar da işte
Yine yanlış planlama aslında bu. Yani çiftçimizin yaptığı yine bir yanlış planlama.
evet.
Ülke bazında bilmiyorum.
Yani ama bunda çiftçinin hiçbir suçu yok yani.
Hayır,
Ama şunu söylemek lazım Levent'ciğim, yani baktığımız zaman çiftçinin girdilerinde en büyük girdilerden bir tanesi biliyorsunuz yani gübre.
Yani gübre, evet.
Yani aşağı yukarı 50-60 kilo bir, hani herkesin ektiği buğdaydan bahsedersek totalde 50-60 kilo civarında suluda veya normal yağış alan yerlerde, kuruda 35-40 kilo civarında bir gübre kullanılıyor.
Evet.
Yani bunun ortalama fiyatını işte 800 lirayla 1300 lira arasında değişiyor fiyatlar. 1 lira desek ortalama fiyatını. Demek ki 50 lira 60 lira bir dekarda ondan sonra bir maliyet var burada. Bu da çılgın bir maliyet esasında bakın size.
Evet.
Yani destek de az. Bir de biliyorsunuz çiftçi %18 her yıl KDV'sini de ödüyor kendi cebinden. Geriye almamak koşuluyla. Türkiye'de gübrede KDV de yüksek %18.
Evet.
Bunu da zaten hep söylüyoruz. Düşürülmesi lazım diyoruz.
Evet.
En az %8'lere düşürülmesi lazım ilaç gibi diyoruz. Değil mi?
Tabii yani KDV'nin düşürülmesini biz de destekliyoruz şirket olarak.
Yani ya bu çok önemli yani.
Çünkü biz zaten yurt dışından getiriyoruz bunu. Getirdiğimiz maliyetlerin üzerine KDV neyse onu koyarak ilave ediyoruz. Nihai tüketici de kalıyor.
o düşerse de tabii çiftçiye de faydası var sonuçta.
Düşerse de biz de onu düştüğü kadar düşürürüz.
Bu gübreyle mazotla bir şeyler yapılması lazım.
Evet.
Yetkililere de buradan söyleyelim isterseniz. Hep beraber söyleyelim.
Ya tabii
Genel çiftçilerin beklentisi bu. Bakın firmalar da aynı şeyi bekliyorlar.
burada şöyle bir şey de var. Yani bilinçli üretim şart.
Tabii kesinlikle.
Bilinçli kullanım şart. Yani bunu insanlar Ne kadar kullanacağını, bitkinin ne kadar ihtiyacı olacağını iyi tespit edip kullanmaları lazım.
Kesinlikle. Tahir Bey'den istediğimiz cevabı alabildik mi?
Yani şöyle söyleyelim, genelde bilinen şeyler bunlar ama tabii burada daha iyi, daha önceden alımlar yaparak Türkiye'de özellikle fiyatı biraz daha ucuz tutmak gerekiyor tabii.
Neden o pahalı gübre?
Bütün firmaların yapması gereken bir işlem bu. Artı tabii bizim de bahsettiğimiz en önemli şey işte KDV'nin düşürülmesi, belki gübre desteğinin de biraz daha artırılması. Yani bu da önemli. Yani bu sene yanılmıyorsam 2000 en son yayınlanan desteklemede bir miktar daha arttırıldı. Özellikle bazı ürünlerde gübre desteği çiftçilere verilecek, yılda bir kez verilen gübre desteği bir işte dekar başına 2 lira daha arttırıldı.
Evet.
Aşağı yukarı %15 civarında falan ama KDV'nin indirilmesi burada olmazsa olmaz koşullardan bir tanesi.
Yani oradan bu sorunun sonunda bu çıkıyor herhalde değil mi Tahir Bey?
Yani tabii şunu söylüyoruz hep de, yani tarımımız da gelişiyor. Yani son yapılan uygulamaların neticesinde bizim tarım ekonomimiz dünyada 7. Avrupa'da 1. bir ekonomi oldu. Yani bu tabii uygulanan tarım politikalarının da etkisi var bunda.
Tabii.
Özellikle de havza modeli. Havza modeli, yani Tarım Bakanlığı'nın oluşturduğu Türkiye'nin 30 havzaya bölünmesi, onun ürünlerin ona göre desteklenmesi bence bu çok önemli bir gelişme bu.
Bir artı aslında ama
Bunun desteklenmesi, yani gereğinin yapılması lazım. Yani İnşallah bunu şey yaparlar yani devam ettirirler.
şimdi Nezih abi, program birinci bölümün sonuna geldik.
Evet.
Sen de gidiyorsun sanırım.
Evet, özellikle seyircilerimiz kusura bakmasınlar, bir randevum var. Tekirdağ Valisiyle görüşeceğiz, gitmem gerekiyor.
Gitmen gerekiyor. Çok acil. Evet.
İkinci bölümde ondan sonra birlikte olamayacağız. Ben Tahir Bey'e çok teşekkür ediyorum verdiği bilgiler için. Kusura bakmasın diyorum, özür diliyorum.
Bizler de çok teşekkür ederiz.
İnşallah önümüzdeki yıllarda işte tarım kesimi birlikte kazanarak hem işin çiftçi ayağı hem işin diğer tarım sektörü ayağı, sanayi ayağı da birlikte.
Böyle bir kurum bulmuşken gerçekten.
Tabii canım, hep birlikte çalışarak daha iyi, ondan sonra farklı, başarılı, ondan sonra yarınları şey yaparız. Zaten hedefimiz de biraz önce bahsetti. Hedefimiz zaten 10 yıl içerisinde 150 milyar doların üstünde bir tarım sektörü yaratmak, değil mi?
Evet, evet.
Bütün mesele bu. Yani ve bunu da esasında Türk çiftçisi sanayisiyle birlikte, ara ona elemanlarıyla birlikte çok rahatlıkla başarabilecek güçte.
Evet, oldu. Ve bunu da Türk çiftçisi hak ediyor.
Evet.
Bizce de öyle.
Tabii ben Nezih Bey ayrılmadan gıyabında olmasın, yüzüne olsun. Yani hem üreticilerimizden, hem çiftçilerimizden, hem de sivil toplum örgütlerinin, tarımla ilgili paydaşlarımızdan GÜBRETAŞ'a çok önemli destekler görüyoruz. Biz hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz bunu.
Evet.
Bize teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, ikinci bölümde yine Gübretaş'ın bu sosyal politikaları, projeleri var, laboratuvarları var, nerelerden faydalanabilirsiniz. Artı çiftçi kampanyaları var, bunları konuşacağız. En önemlisi de konvansiyonel tarım ve organik tarım, iyi tarımı konuşacağız. Acaba organik tarımla ilgili çalışmaları var mı? Kısa bir aradan sonra.